Kısa bir aranın arkasından tekrardan merhabalar. Bugün söz verdiğim gibi teknoloji firmalarının tarihleri üzerinden devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz AMD'nin tarihini yaptık. Bu hafta da yoğun istek üzerine Nvidia'yı öne almaya karar verdim. Bugün Nvidia'nın tarihinden bahsedeceğiz. Aslında Nvidia'nın çok uzun bir tarihi yok. Diğer firmalarla kıyasladığımız zaman genç bir firma sayılır. Aşağı yukarı 23 yıllık bir firma. Fakat bu kadar kısa süre içine gerçekten büyük şeyler, büyük devrimler, büyük yenilikler sokmuş bir firma Nvidia. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Beni takip eden bazı insanlar benim pek Nvidia'yı sevmediğimi zannederler. Nvidia'ya biraz düşman olduğumu iddia edenler de var. Ona bir açıklama getireyim ben arkadaşlar. Ben Nvidia'ya karşı herhangi bir düşmanlık ve bir kin beslediğim yok. Aslında severim Nvidia firmasını. Çünkü ürünlerini de kullandım ve çok memnun kaldım. Ekran kartı konusunda son derece başarılı bir firma ve benim Nvidia'yla hiçbir problemim yok. Vakti zamanında FX 5200 gibi, GTX 460 gibi çok güzel kartlarını kullandım. Ve hiçbir şekilde bir pişmanlık duymadım bu kartlardan. Ve bugün cebimdeki para uygun herhangi bir kart çıksa da hiç düşünmeden alırım. Bu konuda benim hiçbir sıkıntım yok. Benim sıkıntım daha çok Nvidia ile değil de Nvidia'ya biraz fanatiklik derecesinde bağlı fanboy kitlesiyle alakalı. Ben bu fanboy tayfasını pek sevmiyorum açıkçası. Yani bir markaya sempati duymak tamam, okey, onda bir problem yok ama sanki o marka babasının oğlunun malıymış gibi davranıp da diğer markaları karalayan ya da hiçbir çıkarı olmadığı halde bir marka için deli gibi kavga eden, başkalarına hakaret eden, küfür eden, hatta çıkıp da forumlarda işte PM üzerinden gidip de tehditler yağdıran tipleri pek sevmiyorum. Bu yüzden biraz bir yanlış anlaşılma durumum var bu fanboy kitlesi yüzünden. Ki onlarla alakalı ayrı bir video yapacağım ben. Onları ifşa edip onların hepsini şöyle bir itin gözüne sokasım var. Onu da yapacağız. Neyse, konunun dışına çok fazla taşmayalım. Nvidia'dan bahsedelim. Nvidia birçok yeniliği ilk defa bizimle tanıştırmış bir firma. Bilgisayar dünyasında ve oyun dünyasında çok ciddi katkıları olmuş bir firma ve katkılarının olmasına devam ediyor da. Kısa bir ömrü var dedim, kısa bir tarihi var fakat bu kısa tarih içinde Nvidia çok büyük şeyler yapmış. Bunlardan biraz bahsetmeye başlayalım. Önce tarihine girelim. Nvidia 1993 yılında kuruluyor. Jen Sung Huang adında Tayvan asıllı bir Amerikalı mühendis tarafından kuruluyor ve iki arkadaşıyla birlikte Kaliforniya'da kuruluyor. Ben eskiden Nvidia'yı bir uzak doğu firması zannederdim. Belki de biraz da isminden kaynaklanan bir şekilde. Fakat bununla bir alakası yok arkadaşlar. Nvidia bildiğiniz bariz bir Amerikan firmasıdır. Tıpkı diğer birçok büyük teknoloji firması gibi Nvidia da bir Amerikan firmasıdır. İsmi de uzak doğuda ile Çince ile Korece ile Japonca ile alakalı olan bir isim değil. Nvidia'nın ismi Latince iki kelimenin birleşiminden geliyor. N ve Vidia kelimelerinden. Yani en yüksek görüş, en yüksek görü anlamına gelen bir ismi var firmanın. Ben AMD videosunda anlatmıştım. Nvidia ile AMD arasında organik bir bağ var demiştim. Onu orada açmamıştım ama burada onu anlatmanın sırası geldi.
Nvidia ile AMD arasında şöyle bir bağlantı var. Jensen Huang eski bir AMD mühendisi. Kariyerini AMD'de başlıyor. 1993 yılında AMD'den ayrılıyor ve Nvidia'yı kuruyor. Kurulduğu zamanlarda Nvidia'nın amacı daha çok işte bilgisayarlar ve konsol pazarı. Bugünkü gibi işte sektörde bir standart haline gelip bir dev olmak planları yok. Yani kesin hayal ediyorlardı öyle şeyler ama o zamanlar öyle bir şey yoktu. İşte 93 yılında kuruluyor Nvidia. 95 yılında Nvidia'nın ilk harici grafik hızlandırıcısı NV1 piyasaya sürülüyor. Ki o zamanlar henüz ekran kartı demiyoruz bunlara. Grafik hızlandırıcı diyoruz. 90'lı yıllarda henüz ekran kartı diyeceğimiz şey ortaya çıkmamış durumda ve daha çok işte grafik hızlandırıcı, işte 3D hızlandırıcı, akseleratör dediğimiz kartlar piyasada. Nvidia 1995 yılında ilk kartını çıkartıyor. Başarılı satışlar gerçekleştiriyor. Piyasada iyi bir yer ediniyor kendi ama hani henüz bugünkü gibi bir pazarda bir hakimiyet söz konusu değil. Çünkü 90'lı yıllar günümüz gibi değil. Şimdi bugün biliyorsunuz iki tane ekran kartı firması var. İşte Nvidia var, AMD var. İşte Intel'i falan Microsoft onları boş verin. Onlar ayrı bir kulvarda. 90'lı yıllarda bir sürü ekran kartı firması var. Sadece Nvidia yok. ATI var, 3DFX var, işte Creative var. Evet, bugün ses kartları ve ses sistemleri üreten Creative'in de zamanında ekran kartları vardı. NEC var, işte TNT'ler var, SIS Virgo'lar falan filan. Pazar bayağı bir karman çorman vaziyette. Tabi bana göre güzel günlerdi. Bazılarına göre kaotik dönemlerdi. Neyse işte Nvidia 1995 yılında grafik pazarına giriyor resmen. Ve Nvidia burada iyi bir noktayı yakalıyor. Biliyorsunuz 95 yılında Windows 95 pazara çıkıyor ve Windows artık pazarda bir tekelleşme sürecine geçiyor. Huang Windows'un geleceğini iyi okuyor ve 1996 yılından itibaren Windows ve DirectX, onun grafik API'si olan DirectX'e uyumlu kartlar çıkartmaya başlıyorlar. Uyumlu yazılımlar çıkartmaya başlıyorlar. Ve Nvidia buradan alıp yürümeye başlıyor. Yavaş yavaş fakat hızlı bir şekilde pazarda bir hakimiyet oturtmaya başlıyor. Pazarda bir standart oturtmaya başlıyor. <clears throat> 1999 yılına geldiğimiz zaman Nvidia ilk defa GPU kavramını ortaya koyuyor ve GeForce serisine başlıyor. Yalnız bu noktada küçük bir karışıklık var. Nvidia 99'da GPU kelimesini kullandığı için dünyada ilk defa ekran kartını GPU ben icat ettim diyor. Fakat aslında bu pek doğru bir şey değil. Hatta bununla ilgili birkaç firmaya da dava açmıştı. Telif hakları ile ilgili bazı ıvır zıvır mevzular oldu ama o davaların gerisi gelmedi. Neyse, 99 yılından itibaren artık Nvidia GeForce'la birlikte oyun pazarına daha bir hakimiyet kurmaya başlıyor. 2000 yılına geldiğimiz zaman firma için çok kritik bir süreç gelişiyor. Çok önemli bir olay oluyor. 2000 yılında Nvidia 3DFX firmasını satın alıyor. Bünyesine katıyor. Şimdi bilenler bilir, 3DFX firması çok kısa ömürlü bir firma. Fakat o kısa ömründe bilgisayar oyunculuğunda büyük devrimler yaratmış, çok büyük değişiklikler yaratmış bir firma 3DFX firması. Ve 2000 yılında Nvidia satın aldıktan sonra Nvidia'nın karakterinde de bazı değişiklikler oluyor. Hatta bazıları şey der, Nvidia mı 3DFX'i aldı yoksa 3DFX mi Nvidia'yı aldı diye öyle bir tatlı bir sürtüşme olur.
Çünkü bilen biliyor, 3DFX firması çok agresif, çok kavgacı, çok rekabetçi, çok hırslı bir firma. Nvidia tarafından satın alındıktan sonra Nvidia'ya da o rekabetçi, o agresif karakter biraz işlemeye başlıyor. Daha önceleri standart bir Amerikan teknolojisi firması olan Nvidia, 3DFX'i bünyesine kattıktan sonra bugün bildiğiniz o rekabetçi ve o hırslı, o agresif yapıya kavuşuyor biraz daha. 2000'li yıllarla birlikte 3DFX'de aldıktan sonra Nvidia çok hızlı bir devinime geçiyor. Çok hızlı bir yükselişe geçiyor. Ki firma zaten tarihi boyunca sürekli yükselişlere geçmiş, ciddi anlamda düşüşler yaşamamış ve bugün bile hala hızlı bir şekilde yükselen ve her çeyrekte yüksek karlılık açıklayan bir firma Nvidia. 2000'li yıllarla birlikte Nvidia yeni pazarlara da girmeye başlıyor. Mesela daha önce de anlatmıştım. Nvidia 2002 yılında şey pazarına giriyor. Chipset pazarına giriyor. Hani AMD kendi anakartları için chipset ürettirmeye çalışıyordu. Intel bunu engellemeye çalışıyordu. O kısımları anlatmıştım ben AMD'nin tarihi videosunda. Eğer izlemediyseniz mutlaka izleyin. Nvidia bu dönemde nForce chipsetlerini üretmeye başlıyor. Çok ünlü chipsetler bunlar. Bunlarla birlikte onboard grafik çipleri de üretmeye başlıyor. Çünkü adam hem anakart için chipset üretiyor. Doğal olarak da ona bir onboard GPU koyuyor. Kendi GPU'sunu koyuyor. Çok da iyi ediyor. Bu dönemden itibaren Nvidia bir sürü yeniliklere de geçmeye başlıyor. İşte gidiyor Ageia firmasını satın alıp bugün çok iyi bildiğiniz o PhysX yazılımını kendi bünyesine katıyor ve kendi kullanımına sokuyor bunu. 2004 yılına geldiğimiz zaman Nvidia ilk defa çoklu ekran kartı kurulumunu destekleyen SLI dediğimiz düzeneyi tanıtıyor. SLI'ler ilk başta AMD anakartlarda çalışıyor. Daha sonra Intel'le yaptıkları bazı anlaşmalar çerçevesinde Intel anakartları da artık SLI desteklemeye başlıyor. 2005 yılında Nvidia ve Sony arasında playstation 3 için grafik çipi üretme anlaşması yapılıyor. PlayStation 3'te Nvidia üretimi G80 chipseti kullanıyor. Yanlış da söyleyebilirim ama G80 diye hatırlıyorum chipseti. Ve Nvidia gerçekten çok hızlı bir şekilde ilerlemeye başlıyor. Tabii aradan geçen zamanla itibariyle özellikle 2000'den sonra ekran kartı pazarı büyük bir yıkıma uğruyor. Büyük bir kıyıma uğruyor. Çünkü artık Windows hakimiyetini kurmuş. Konsollar belli bir yerde. O 90'lı yılların bir sürü ekran kartı firması ortadan kalkıyor ve 2000 yılda geriye sadece iki tane firma kalıyor. Nvidia ile ATI firması. Zaten biliyorsunuz ATI'yi daha sonra AMD satın alıyor. Şimdi oraya geleceğim çok ilginç bir şekilde. 2006 yılına geliyoruz. Şimdi Nvidia için çok önemli bir tarih. Nvidia o meşhur CUDA yazılımını, CUDA özelliğini endüstrinin beğenisine sunuyor ve ekran kartlarını sadece oyun makineleri olmak dışında profesyonel segmentte de kullanılabilir hale getiriyor. Ve zaten buradan da çok ciddi bir şekilde yürüyor biliyorsunuz. Bugün profesyonel ekran kartı pazarının %90'dan fazlasına Nvidia sahip. Onların Tesla ve Quadro serisi ekran kartları. O konuda biraz Intel tarafından biraz sıkıştırılıyorlar ama şu anda pazarda bariz bir şekilde öndeler.
Neyse. 2006 yılında Nvidia için çok önemli bir şey daha gerçekleşiyor. Anlatmıştım size. AMD Intel'den çok ciddi bir tazminat alıyor. Mahkemeye verdiği için ona çok ciddi bir tazminat veriyor. Nedenini bilmek istiyorsanız bir zahmet gidin AMD'nin tarihini izleyin. Anlatmayacağım burada. O sıralar AMD'nin aklı bir füzyon fikri var. Neydi füzyon? İşlemciyle grafik birimini aynı çip altında birleştirmek ve bunların ikisini bugün bildiğimiz o APU'lar şeklinde pazara sürmekti. AMD bunu yapabilmek için önce Nvidia'nın kapısını çalıyor. Ne de olsa çünkü aralarında dediğim gibi organik ilişkiler var. 2000'lerin büyük bir kısmında Intel'e karşı beraber mücadele etmişler. Çok iyi işler çıkartmışlar zamanında. AMD Nvidia kankalı bir zamanlar yani dillere destandı. Hani derdim ya o zamanlar bir zamanlar işte işlemcinin AMD olacak, ekran kartın Nvidia olacaktı. Öyle denilirdi. Doğal olarak AMD de öncelikle girip Nvidia'nın kapısını çalıyor. <clears throat> Nvidia işte fikrinden bahsediyor ve AMD Nvidia'yı resmen satın almak istiyor. Jensen Huang bu satın alma fikrine pek sıcak bakmıyor. Başka bir teklif götürüyor AMD'ye. Diyor ki ya bu satın almayı boş verelim. Gelin biz AMD ile Nvidia birleşsin. Çok güzel fikir. Yeni bir firma oluşsun. Çok güzel fikir. AMD de bu fikre sıcak bakıyor ama Huang sonradan öyle bir şey söylüyor ki her şeyin dağılmasına neden oluyor. Huang diyor ki bu yeni firma kurulur ama bu firmanın CEO'su yani yöneticisi ben olurum diyor. O öyle deyince tabii AMD tarafının buna sıcak yanaşmıyor. O tatlılıkla neşeli neşeli başlayan çay, kahveli, poğaçalı sohbetler kanlı bıçaklı kavgalara dönüşüyor. Ve 2006 yılında AMD ve Nvidia arasındaki dostluk bitiyor ve düşmanlık dönemi başlıyor. Çünkü AMD Nvidia ile anlaşamayınca gidiyor onun bir numaralı rakibi olan ATI, ATI firmasını satın alıyor ve kendi yoluna o şekilde devam ediyor. 2006 yılından itibaren o eski kardeşler, o eski kan kardeşleri, kankalar birbirleriyle düşman olmaya başlıyorlar. Düşman demeyeyim, bu çok fazla ters, sert bir laf oldu ama birbirleriyle rakip olmaya başlıyorlar. Neyse, Nvidia uzunca bir süre bu konuda AMD'nin çok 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 önünde yer alıyor. ATI'nin de çok önünde yer alıyor. Ama tabii işler her zaman da Nvidia için yoluna gitmiyor. Mesela Nvidia'nın GTX 400 serisi vardır, hatırlayanlar hatırlar. 470 ve 480 performanslı kartlar olmasına rağmen pek beğenilmeyen kartlardı. Çok ciddi güç tüketimi ve sıcaklık sorunları vardı. Hatta Nvidia daha sonra orta segmentte birazcık pazarı devralabilmek için GTX 465 diye bir kart çıkarttı. Berbat bir karttı. Allah'tan ömrü de kısa sürdü. Nvidia her ne kadar sonra GTX 460 ile durumu toparlasa, durumu lehine çevirse de o aralar AMD ATI ikilisi HD 5000 serisini çıkartmıştı. Bilen bilir, özellikle o 5850'ler, 5870'ler, 5770'ler, çok da onları şey yapmayalım, geriye de koymayalım çünkü hala kullananı var. Bu kartlarla AMD ATI ikilisi gerçekten ciddi anlamda öne çıkmıştı. Ama tabii Nvidia biliyorsunuz ki agresif bir firma, mücadeleci bir firma ve bazıları gibi çamura yatıp pislik yapan bir firma değil.
Nvidia doğal olarak bu aldığı darbeyi çok iyi bir şekilde soğurmayı başarıyor ve performansa odaklanarak tekrar öne geçmeyi başarıyor. 400 serisinden sonra 500 serisi çıkıyor, 600 serisi çıkıyor ve 700 serisinde ciddi anlamda rakibi ATI'nin, AMD'nin üzerinde üstünlük kurmayı başarıyor. 900 serisinde pazarın nereden baksanız bir %70 küsürü artık ele geçiriyor Nvidia. Bugün şu anda yanlış hatırlamıyorsam %60-65 bandında Nvidia. Biraz pazar kaybetti ama yine hala hakim konumda olan Nvidia. Ve salt performans bazında da ekran kartı olarak Nvidia daha çok ön planda. AMD burada biraz bir strateji değişikliğine gitti. Çünkü biliyorsunuz 2006'dan sonraki dönem AMD için biraz mali, politik sıkıntıların da yaşandığı bir dönemde daha yeni yeni silkelenmeye başladılar. Anlattım ben bunların hepsini. Neyse, Nvidia'nın durumu bu. İşte PhysX, CUDA, CUDA diyorlar. Ben de onu CUDA diye okudum. Ben çünkü bu tarz şeyleri bir yerlerden duyarak değil, hani dergilerden okuyarak öğrendiğim için ben gördüğüm gibi okuyorum. İngilizce öncesi dönemden olduğu için ben CUDA yerine CUDA kelimesini kullanmayı daha mantıklı buluyorum. Nvidia pazarda çok ciddi anlamda bir hakimiyet kuruyor. Hem oyun pazarında hem de profesyonel segmentte bugün Nvidia'nın hakimiyeti yadsınamaz. Peki Nvidia için işler her zaman yolunda mı gidiyor? Tabii ki yolunda gitmiyor. Kimsenin işleri her zaman dört dörtlük gitmez. Yani Nvidia'nın da çuvalladığı, duvara tosladığı zamanları var. 2008 yılında biliyorsunuz mobil pazarın patlama yaptığı dönem. İşte akıllı telefonlar, tabletler dönemi bu arada başlıyor. Nvidia bunu çok iyi görüyor ve Tegra projesine başlıyor. ARM firmasından Cortex lisansı alıyor. Ve kendi mobil grafik çiplerini tasarlamaya başlıyor. Kendi mobil çiplerini tasarlamaya başlıyor. Hem işlemci hem grafik. Tegra'lar ilk başlangıçta iyi satışlar yapıyorlar. İşte büyük birçok firmayla iyi anlaşmalar yapıp önemli bazı amiral gemisi modelleri girmeyi başarıyorlar. Fakat Tegra ilerleyen zamanlarda rakiplerinin biraz gerisinde kalmaya başlıyor işte. Qualcomm gibi, Samsung gibi rakiplerinin biraz gittikçe arkasında kalmaya başlıyor. Çünkü burası farklı bir pazar. Şimdi hani ekran kartı desen karşısında bir tane AMD var. Hani onunla uğraşırsın, onu geçersin ama mobil pazar öyle bir yer değil. Mobil pazarda çok güçlü firmalar var. Yani bugün bir Samsung dediğiniz firma Nvidia'nın 10 katı büyüklüğünde. Bugün bir Qualcomm dediğiniz Nvidia'nın 10 katı büyüklüğünde firmalar. Ve doğal olarak mobil pazarda Nvidia'ya pek fazla ekmek yedirmediler. Çok uğraştı Nvidia Tegra serisiyle. Çok ciddi yenilikler getirdi. Fakat hep o güç tüketimi sorununu tam olarak aşamadı. Telefon ve tablet pazarında umduğunu bulamayan Nvidia gitti Shield adı verilen kendi Android konsolunu, ev konsolunu çıkarttı. Kendi tabletini çıkarttı. Şu anda iyi kötü satışlar devam ediyor ama o işte pek umut yok diye biliyorum. Çünkü geçtiğimiz gün Nvidia mobil pazardan tamamen çekildiğini açıkladı. Büyük ihtimalle bir daha yeni bir Shield adına bir tablet çıkmayacak. Fakat Nvidia mobil tarafta böyle bir hezimete uğrasa da buradan çok şey öğrendi. Öncelikli olarak Nvidia akıllı otomobil pazarına girdi. Şimdi biliyorsunuz artık gelişmiş otomobiller, kendi kendini sürebilen otomobilleri konuşuyoruz. Nvidia yine burada iyi bir yatırım yaptı. Özellikle yeni geçenlerde çıkarttığı P1 adı verilen özel bir kartı var.
Kendisine de iyi müşteriler bulmuş durumda. Ve bunun dışında mobil pazarda dediğim gibi bazı custom işlerin de peşinde gidiyor. Bazı iddialar Nintendo'nun yeni nesil oyun konsolunda Nvidia'nın Tegra serisinden, Tegra ya da K1 türevi bir işlem birimi kullanılacağını söylüyor. Tabii bu kesin değil. Bunları zaman içinde göreceğiz. Yani özetle akıllı telefon ve tablet pazarında ya da o light mobil dünyasında Nvidia pek umduğunu bulamadı. Ama buradan çok şey geliştirdi. Özellikle biliyorsunuz 900 serisi ve 1000 serisi Nvidia'nın ekran kartlarının güç tüketimi konusunda çok verimli olduğunu biliyorsunuzdur. Yani çok düşük güç tüketimine sahip kartlar fakat performansı çok yüksek kartlar. Bunun da temel nedeni mobil tarafta o Tegra'dan elde ettikleri bilgi birikimi. Çünkü mobil birinde biliyorsunuz şu kadar bir aletin içinde dünyayı sığdırmanız gerekiyor. Doğal olarak buna yatırdığınız Ar-Ge'yi de bir yerden çıkartmanız lazım. Nvidia bunu da ekran kartlarına çok iyi uyguladı. Uygulamaya da devam ediyor. Ve bu şekilde devam edecek Nvidia. Şu anda pazarda şöyle baktığımız zaman evet güçlü bir firma, iyi işler çıkartmış bir firma ve bazılarının anlattığına aksine Nvidia kötü bir firma değil. Çünkü az önce de hani konunun başında da bahsettim, bu fanboy kavgaları vardır. Bazıları Nvidia'yı körü körüne sever, onlardan nefret ederim. Bazıları da Nvidia'dan körü körüne nefret eder, onlardan da ekstra nefret. Onlardan da ekstra ben nefret ediyorum. Çünkü Nvidia bu işi hep kuralına göre oynamış bir firma. Çok böyle çamura yatmış, pisliğe yatmış bir firma değil. İşi her zaman kuralına göre oynamış. Rakiplerini katakullilerle, bazıları gibi katakullilerle devirmek yerine sağ çıkmış karşısına aslan gibi kaldırmış yumruklarını. Ben senden daha güçlüyüm arkadaşım demiş ve dövüşmüş bir firma Nvidia. Bu tarafını seviyorum firmanın. Pazarlama tarafı çok güçlü bir firma Nvidia'nın. Yani hiçbir işinize yaramayacak bir teknoloji bile onların ekran kartını almanıza neden olabiliyor. Mesela bugün ekran kartı seçerken biri forumlarda soruyor hangisini alayım diyor. Biri hemen atlıyor işte Nvidia al. Onda PhysX var, CUDA var. Sen PhysX'i ne yapacaksın? CUDA'yı ne yapacaksın? Hadi PhysX bazı oyunlarda var, destekliyor. Onun başka sorunları var. Kullanıyorsun ama CUDA ne alaka kardeşim? Yani sen oyun oynuyorsan GTA oynayacak adama CUDA ne lazım? Ama Nvidia bunu o kadar güzel pazarlıyor ki bu sayede hani ciddi anlamda satış başarısı yakalıyor. Yani buna kızılmaz, buna şapka çıkartılır. Bu başarıdır. Ayrıca Nvidia'nın her zaman yazılım tarafı da oldukça güçlüdür. Nvidia yeni bir şey geliştirdiği zaman bunu öyle ortaya atıp bırakmaz. Onu mutlaka yazılımsal anlamda destekler. Bugün CUDA'nın, CUDA'nın çok başarılı olması ve bir endüstri standardı haline gelmesi de Nvidia'nın yazılım konusundaki başarılarından ibarettir. Onun nedenidir. Oyun firmalarıyla çok yakın ilişkileri vardır. Birçok oyun firmasıyla oyunların geliştirme aşamasında birebir entegre şey olur, bir araya gelir. PhysX'i birçok başarılı oyun içine yedirmeyi başarmıştır. Çoğu oyunda kullanılmaktadır. Fakat bazı sıkıntılar bu aralar yaşamıyor değil. Şöyle sıkıntılar yaşıyor. Biliyorsunuz artık Windows 10 ve DirectX 12 zamanına geldik. DirectX 12 konusunda Nvidia'nın yaşadığı bazı ufak tefek sıkıntılar var. Aslında buna aşabileceği sıkıntılar ama biraz da gurur yapıyor Nvidia burada. Bazı teknolojilerini DirectX 12'ni desteklemek ya da özümsemek istemiyor.
Çünkü o teknolojilerin çoğu rakibine ait, AMD'ye ait. Bunu DX12'den de anlatmıştım. DirectX 12 yine burada söyleyeyim. Bildiğiniz AMD'nin Mantle API'sini temel almış. Nvidia bunun yerine GameWorks diye kendi programı geliştiriyor. GameWorks kullanan oyunlarda ciddi performans artışları, ciddi başarılar var ama bu noktada bazı sıkıntılar yaşanacak gibi. Ben onları biraz az çok görebiliyorum. Umarım Nvidia 3DFX'in yaptığı gibi çok burnunun dikine gitmez. Çok gururlu, çok gururuna yenik düşmez. Çünkü 3DFX gerçekten büyük bir firmaydı ve kendi gururu yüzünden kaybetti. Ben Nvidia'ya aynı şey olsun istemiyorum. Pazarda çünkü kimsenin tekel olmasını istemiyorum. Nvidia'nın şimdiki gibi başarılı bir şekilde gitmesini tabii ki hepimizin en büyük arzusu. Çünkü rekabet varsa rekabet her zaman bize faydalı olur. İşte dediğim gibi Nvidia'nın tarihi bu. Büyük başarılarla dolu, büyük yeniliklerle dolu. Bilgisayar oyunculuğuna birçok yeni şeyi katmış. İşte profesyonel pazara birçok yeni şeyi katmış bir firma Nvidia. İşte böyle bir şey Nvidia. Kavgacı bir firma. Evet. Agresif bir firma. Evet. Mücadeleci, asi, doğru. Ama oyunu kuralına göre oynayan bir firma. Yani bu konuda Nvidia'nın tarihinde şurada şöyle bir üçkağıtçılık yaptı, şurada şöyle bir şey yaptı diyemeyiz. Bazılarının iddiası şeydir. Bazı oyunlarda işte Nvidia destekli oyunlarda böyle işte AMD'nin performans kasten kırıplıyormuş falan filan. Zannetmiyorum. Nvidia böyle ucuz numaralar yapacak bir firma değil. O yüzden teknoloji tarihinde gerçekten büyük başarılara imza atmış ve büyük ihtimalle bu başarılarına da devam edecek bir firmadır Nvidia. Başarılarına devam ediyoruz. Bir de biraz fiyat indirimi istiyoruz. Fiyatları biraz kırsınlar. Fiyatlar çünkü aşırı yükseldi. <clears throat> Neyse. Nvidia hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bundan sonraki videomuzda teknoloji tarihiyle ilgili videomuzda Intel'den bahsedeceğiz arkadaşlar. Ve birçok büyük firmadan da bahsedeceğim. Onların da tarihlerine gireceğim. Apple'dan bahsedeceğiz, IBM'den bahsedeceğiz, Sony'den bahsedeceğiz, Sega'dan bahsedeceğiz. Bunun dışında bir zamanlar büyük fırtınalar estirmiş ama artık aramızda olmayan firmalardan da bahsedeceğiz. 3DFX gibi, videonun içinde de bahsettiğim gibi, Abit gibi bu tarz firmalardan da bahsedeceğim. Takibe devam edin beni. Bende bilgi çok, bende hikaye çok. Daha yeni başlıyoruz. Daha bir 5-10 sene geçecek kadar hikaye, olay var bende. O konuda içiniz rahat olsun. İzlemeye devam edin. O yüzden takip edin. Neyse. Mavi ekransız günler diliyorum. Haftaya görüşmek üzere.